Tam Zamanı programından herkese merhabalar. Bugün yine İbrahim'le beraberiz. İbrahim hoş geldin, nasılsın?
Hoş bulduk, iyiyim. Sen nasılsın?
Çok teşekkür ediyorum İbrahim. E, piyasalar yeni haftaya durgun başladı. Cuma günü açıklanacak enflasyon verisi öncesinde beklentiler neler olur? İstersen bundan başlayalım.
Evet, yani bu hafta e, biraz enflasyon verisi haftası. E, geçtiğimiz haftalarda daha çok ekopolitik gelişmeler takip etmiştik. E, onun dışında tabii e, haber akışları, siyasi gelişmeler hem yurt içinde hem yurt dışında e, oldukça önemliydi. Ama şu anda piyasalar e, en çok merakla beklediği konu zaten işte faiz indirimlerinin devamı gelecek mi ve enflasyondaki e, düşüş eğilimi bu burada etkinliğini gösterecek mi? Ama burada bir konu var, bunu söylemek gerekiyor. Merkez Bankası'nın P P K notlarına da baktığımızda özellikle Eylül ayına ilişkin bazı hizmet gruplarındaki fiyatlama davranışlarının yüksek olduğunu bize ima etmişti. Aynı zamanda gıda fiyatlarında da yine zirai don kaynaklı olduğu belirtilmişti. Ağustos ayında da aslında gıda fiyatlarındaki artış buradan geliyordu. Özellikle işte hani İstanbul enflasyonuna göre de bakacak olursak bunun da üzerinde gelen bir Türkiye genelinde gıda enflasyonu vardı. Yine Merkez Bankası'nın notlarında Eylül ayına da ilişkin bu riskler ortada. Haliyle piyasalarda aslında e, tabii hangi hizmet grupları e, burada önü çekiyor diye bakacak olursak geçtiğimiz yılda aslında biz bunu görmüştük. Özellikle eğitim kalemi, okullara dönüş mevsimi olarak baktığımızda hem eğitim tarafında hem e, ulaştırma tarafında, yani okul servisleri olsun, yine toplu taşıma vesaire gibi durumlarda da aslında ücret artışlarını gördük. Zaten konut fiyatlarındaki artış, kira artışları da bir yukarıdan gelen aslında etkisi var. Yani geçtiğimiz on iki ayın ortalamasını aldığı için önümüzdeki ayda daha düşük de gelse aslında yıllık bazda daha geriden geliyor düşüş eğiliminde. Bunun da etkisiyle beraber hizmet grubunda yine bir katılık göreceğiz. Piyasa beklentisi senin de sorduğun gibi aslında yüzde iki nokta altı, yani bu oldukça önemli. Geçen ay iki nokta sıfır dört gelmişti. İstanbul enflasyonu yüzde ikinin altında gelmişti. E, tabii burada Cuma günü gelecek olan veriden de önce alacağımız İstanbul enflasyonu da bize bir e, yol gösterici olacaktır. Burada bir ışık tutacaktır. Her ne kadar birebir korelasyon olmasa da. E, ama burada şuna dikkat çekmek istiyorum ben. E, biz bu yıl enflasyonda nasıl bir düşüş kaydettik geçtiğimiz yıla göre? Yani yılın ilk yarısında iki bin yirmi dört ilk yarı ile iki bin yirmi beş ilk yarı aylık ortalamaları aldığımızda yüzde otuz bir iyileşme vardı. Yani aylık bazdaki ortalamalarda bu yıl yüzde otuz iyileşme. Ki geçen yıl aslında enflasyonda kırk beş, bu yılda otuz kapatma beklentisi de biraz buradan güçleniyordu. Ama yılın ikinci yarısında bu beklentiler saptı. Yani hem gıda tarafında sapmalar var, hem bu aya ilişkin sapmalar var. Şimdi Geçtiğimiz yıl Eylül ayında yüzde iki nokta doksan yedilik bir enflasyon var. Şimdi haliyle burada bile yüzde otuz bir iyileşme olsa yüzde iki nokta bir mertebesinde gelmesi gerekiyor. Ama iki nokta altı, iki buçuk seviyesi aslında yüksek. Yani o yüzden yıl sonu işte otuzun altına inemeyeceğiz mi soruları da geliyor. Haliyle bunun piyasaya etkisi şu. Merkez Bankası Başkanı da bunu ifade etmişti. Yine metinde biz bunu görmüştük. Eğer enflasyonda bekledikleri aralıkla olmazsa daha sıkı duruş pozisyonuna geçeceğiz. Haliyle bu da faiz indirim adımlarında daha küçük adımlara da yol açacak. Ki yine geçen yıl iki nokta doksan yedi olduğu için bu yıl iki buçuklar mertebesinde gelmesi halinde otuz iki nokta doksan beşten otuz iki buçuğa gelecek. Ama yılın geri kalan üç ayında da otuzun altına gelme ihtimalimiz oldukça zor. Belki burada Ekim bize çok ciddi bir alan açacak. Çünkü Ekim ayında iki seksen sekiz, Kasım'da iki yirmi dört ve Aralık'ta da bir sıfır üç gelmişti. Aralık zaten muhtemelen yine bu ölçekte gelecek. Ancak ondan önceki ayların çok düşük bir baz etkisine sahip olma ihtimali de bu ayki yapışkanlık etkisiyle beraber biraz zor gözüküyor. O yüzden hani tam piyasalar yine toparlandı, yükselme ivmesine geçecek dediğimiz bu noktada da aslında biraz piyasalarda düşündürtmüyor değil.
Teşekkür ediyoruz İbrahim. Küresele dönecek olursak o tarafta da aslında tablo çok parlak değil gibi. Özellikle A B D'de hükümetin kapanma ihtimali gündemde. Bu durumda piyasalar nasıl etkilenir? Bu konuda fikrini açıkçası çok merak ediyorum.
Evet, yani şimdi hem yurt içinde e, biz veri takip ederken diğer taraftan da yurt dışı taraftaki veriler ve aslında haber akışları oldukça önemli. Yani her sene biz bu dönemlerde Amerika hükümetinin kapanıp kapanmayacağı konusunu e, görüyorduk. Çünkü orada bir bütçe e, sınırlamasına geliniyor ve tekrardan işte bu kongreden e, onay süreçlerinin tamamlanması gerekiyor. Hatta bununla alakalı da e, Başkan Trump'ın da açıklamaları vardı. Yani gerekirse kapansın gibi bir sert bir çıkışta olmuştu piyasaya karşı aslında. <clears throat> Bu taraf çok ciddi bir tedirginlik unsuru. E, kapanma ihtimali ben çok zayıf görüyorum. Yani bir şekilde e, her sene bu gündeme geliyor. Bu bir kriz olarak aslında bu kriz şunun habercisi. Yani bu bir e, işte alarm, kredi kartı limiti gibi düşünün. Sürekli artırıyorsunuz, oraya geldiğinde tekrardan sizi uyarıyor ama sürekli arttırmak durumundasınız ve zaten Trump'ın işte tarife adımlarının asıl sebeplerinden birisi bu. Diğer ülkelerden yatırım çekmeye çalışmasının asıl gerek, gerekçelerinden birisi bu. Bu daha fazla ülkelere hırçın olmayı, belki tarifelerde daha yüksek oranları getirmeye de karşımıza getirecek ki birçok aslında şu anda yani bugüne girdiğimizde işte mobilya eşyalarına bile ekstra gümrük vergisi geldi. Aslında yani hem ülkelere bir tarife uygulanıyor, bunun üzerine de ürün grupları bazında da hangi ürün grubunda yüksek hacim varsa o tarafa e, uygulanmaya çalışılıyor. E, diğer ülkelere bir şeyler satması gerekiyor. Haliyle e, elinde bulunan satabileceği her şeyde e, yüksek fiyattan satmaya çalışan bir ekonomi var ama e, tabii Amerika tarafında şu çok daha e, önemli olacaktır. E, Cuma günü gelecek olan tarım dışı istihdam verisi.
Geçen ay zaten piyasaları şok etkisiyle zayıf gelmişti. Burada gelecek olan tarım dışı istihdam verisi de yine önceki aylar revize edilip edilmeyeceği. Bu durum Fed'in faiz indirim döngüsüne de hemen geçmiş olması aslında etkileri bir anda görücü anlamına zaten gelmiyor. Yani Fed'in burada faiz indirmesi de yine istihdam piyasasındaki bozulmayı iyileştirme yönündeydi ama işte merkez bankalarının böyle bir durum var. Yani alınan kararın etkisini görmesi belki minimum üç dört ay ve daha uzun sürede, yani enflasyonla ilgili de işte istihdam piyasası ile ilgili de hele ki hükümetin kapanma gibi bir durumu meydana gelirse bu istihdamda aslında ciddi bir şok etkisi de yapacaktır. Bunun dışında yine küresel tarafta Japonya'da seçimler olacak. Yani bu da aslında bir diğer takip konusu ve B O J'un Cuma günü açıklaması var. Burada Japonya Merkez Bankası da bir faiz arttırımına tekrardan sinyal verebilir ki geçen yıl Ağustos'taki olan durum da buydu. O tarihte B O J faiz arttırmıştı, tarım dışı istihdam verisi zayıf gelmişti. Fed'in faiz indirimi de zayıflayacağı için bir carry trade'deki pozisyonların Japon yeninden dolara doğru geçiş hikayesi başlamıştı. O yüzden piyasalar böyle borsalarda yüzde beşleri aşan satışlar görmüştü. Yani o yüzden ben Cuma gününü gerçekten önemsiyorum küresel tarafta ki bunun hani yurt içi piyasalara sirayet etmeme gibi bir durumu olmaz. O yüzden oradaki haber akışlarına bağlı olarak özellikle işte A B D vadeliler belki takip edilebilir. yüzde ikiyi aştığında bu risk veya bu satışlar bütün piyasalara da yansıyabilir.
Çok teşekkür ederiz İbrahim. E, ons altın tarafında da yeni rekorlar konuşuluyor. dört bin hedefi, yani dört bin dolar seviyeleri gerçek bir hedef mi sence?
E, Aslında yani hep bunu konuşuyoruz ve hani olmaması için bir şey kalmadı gibi şu anda ama e, tabii gerekçelerine bakmak gerekiyor. Yani altın neden bu kadar yükseldi diye veya yükseliyor diye e, oturup baktığımızda aslında jeopolitik gerilimler, tarife belirsizlikleri, A B D'deki enflasyon, Fed'in faiz indirimleri, e şimdi tekrardan A B D hükümetinin kapanma durumuna da aslında fiyatlıyor. Yani bütün olumsuzlukları fiyatlıyor ama e, bu durum ortadan kaybolduğunda veya farklı bir şey gelişme olduğunda e, bunun düzeltmesini henüz göremiyoruz. Ama Cuma gününe şuna da dikkat etmek istiyorum. <clears throat> Dikkat çekmek istiyorum ki e, bu da şu. Biz olası bir şok satış gördüğümüzde piyasada altın dahil her şey satılabiliyor. Yani o tarz bir günde çok daha derin bir fiyat düzeltmesi gelebilir ama hani şu mevcut konjonktürde altın çok ciddi bir ivme yakaladı. Elbette ki temel bir noktaya kadar durum var ama artık aşırılık bölgesi olduğunu söylüyoruz. dört bin dolar bunun yeni zirvesi olabilir mi? O da olabilir gözüküyor. Çünkü neredeyse haftalık yüz dolara varan yükselişler ve yıl, yıl başından beri de yüzde kırk beşlik bir getiriden bahsediyoruz. Bu çok kolay bir şey değil yani. Piyasaları çok sık görebileceği de bir şey değil.
Teşekkürler İbrahim. O zaman yeni haftada piyasaların gündeminde hangi başlıklar öne çıkacak onları da senden öğrenelim ve endekslerde, kurda hangi seviyeler kritik olur?
Evet, yani şimdi özellikle borsa tarafında biz bu hafta itibariyle üçüncü çeyreği kapatıyoruz. Artık üçüncü çeyrek bilançolarının e, konsolide olup piyasayla paylaşılması, derlenip toparlanması durumu başlayacak. Haliyle bu da e, işte önümüzdeki aya doğru e, ara dönem olduğu için daha e, kısa zaman içerisinde bilançolar paylaşılabiliyor. Burada e, işte yine çeşitli denetimler yapılıyor ama hani altı aylık ve on iki aylıklar gibi olmuyor. Ara dönem olduğu için biraz piyasalar bilanço dönemine doğru odaklanabilir ve işte yine önümüzdeki haftalarda konuşuruz ama on altı Ekim'de beş G ihalesi var. Birazcık daha böyle sektörel gelişmeleri de yakın takibine alabilir. Haliyle diğer taraftan yine sektörel olarak işte bankacılık sektörünün karları gibi sektörler bazında aslında datalar gelmeye devam ediyor. Yine işte biz bugüne uyandığımızda aslında beyaz eşya sektörüyle ilgili de data aldık ama hani geçen yılki Ocak-Ağustos dönemine göre bu yıl yüzde dokuza varan bir daralmadan bahsediyoruz. Yani birazcık daha böyle ayrışmaları takip ediyoruz. Belirsizliklerin gideceği bir dönem gibi de görebiliriz ama hani üçüncü çeyreği nasıl kapattık sorusu işte yine aslında bu da otuzun otuz Eylül itibariyle işte kurdaki değişim, doların ortalama fiyatları, eurodaki değişimlere bakıp aslında biraz da bilanço tahmini yapılacak. Faizlerin indiği bir dönem ama hani böyle tam tamına başından sonuna kadar bu döngüden yararlanıldı mı diye bakacak olursak bu olmadı ama daha güçlü bir parite gördük. Biraz belki burada ihracatçı şirketler için daha iyi bir çeyrek fiyatlaması da olabilir. Ağırlıklı olarak ben sektörel daha mantıklı olacağını düşünüyorum. Elbette ki hani piyasa takip ettiği için genel endeks seviyelerinden de bahsedelim. Yani kabaca endeksin altmış günlük ortalaması on bin yedi yüz yetmişler civarında, yirmi iki günlükte on bir bin yüze yakın. Yani bu seviyeler piyasa tarafından korunuyor. Bunlar tutulduğu müddetçe aslında çok fazla aşağı satışlar gelmeyecektir. Bunları kısa vadeli kar satışları gibi göreceğiz ama konunun başında söylediğimiz gibi enflasyon verisi çok daha belirgin olacaktır. Çünkü enflasyonun seyri faiz oranlarını da belirleyeceği için artık piyasalar üçüncü çeyreği de aslında daha iyimser ama orta bir noktada kapattı. Dördüncü çeyrekte faiz indirimlerinin devamı, çünkü iki tane Merkez Bankası'nın burada kararı olacak. Bunları iyi bir şekilde karşılayabilecek mi? Yeni yıla ilişkin yine beklentileri bu tarafta şekillendireceği için aslında bütün verilerin temelini enflasyon, faiz ve diğer parametreler değiştiriyor. Tabii kur tarafına bakacak olursak bu tarafta da şu an An itibariyle kırk bir altmışlar mertebesinde işlem görüyor dolar tarafı da. Yıl sonu da kırk üç buçuk mertebesinde bir kapanış yapmasını da bekliyoruz. Yani aslında kurdaki hareketlilik sınırlı ama ons altındaki yükseliş işte gram altına birebir oranında yansıdığını yine hatırlatmak gerekebilir. Endeks şu anda on bir binin üzerinde bir denge arayışında. Daha sektörel, yani burada bankacılık sektörünün lokomotif olması için iyi enflasyon verisine ihtiyacımız var. Sanayi tarafın yine buna göre satın alınmasına gerek var. E, tabii havacılık üçüncü çeyrek dataları ayrı, trafikler de çok iyiydi. E, ama burada işte Pegasus'un özellikle M S C I endeksinin çıkartılması ve diğer yabancı fonların da getirdiği satışlar e, fiyatlarda böyle havacılık endeksini de aşağı çekti diyebiliriz. Türk Hava Yolları kısmi yükseldi ama bu da beklediğimiz kadar iyi olmadı. Yani piyasa bunu da çok da aşırı bir şekilde de satın almadığını söyleyebiliriz. Daha çok şirketler özelindeki yatırım ve işte çeşitli ortaklık haberlerini takip ediyoruz. Bu anlamda da bence birazcık daha şirketlerin yakından takip etmeye gerek var. Ve on altı Ekim öncesi telekomünikasyon tarafında bir değerlendirmeye gerek var. Tabii o ihale sonucunda çok daha net verileri de izleyenlerle paylaşacağız.
Çok teşekkür ediyoruz İbrahim değerli yorumların için. Eklemek istediğim bir şey var mıdır?
Ben teşekkür ederim. Farklı bir şey yok.
Peki, çok teşekkür ederiz. Tam Zamanı programından bu haftalık bizden bu kadar. Ancak tüm hafta boyunca yayınlarımız sizler için devam edecek. Bu sebepten kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Haftaya görüşmek üzere, hoşça kalın.